Ne kadar güzel büyümüşler. Gemiye doğru gidiyoruz. Kalp doktoruna gidiyoruz bugün. Kontrolümüz var. Gemi de karşıda. Olsun. Bekleriz, yavaş yavaş gideriz. Şöyle. Bisiklet yolundan gitmeyeyim. Burada yaya yolu ayrı, bisiklet yolu ayrı, araba yolu ayrı. Ayrı da ayrı. Aa, gelmiş gemi. Oh. Demek ki yedek gemi karşıdaki. Biri gidiyor, biri geliyor. Ha, şöyle.
Böyle gemi gösterdi. Böyle bazen boş geçemedik, yavaş geç, şimdi gel.
Şimdi sakin sakin. Şivan ona göre geldi.
Tam böyle gel.
Ya. Şu resim de güzel olmuş ha. Canlı gibi duruyor. Değil mi Şivan? Resim çok güzel görünüyor. Şurada restoranı Türkler almış da herhalde yine bırakmışlar mı ne? Aslında iyi olurdu düğün salonu. Bilmiyorum artık. Ya. Bizim evi yapan adam değil mi o?
He?
Bizim laminatları yapan adam değil mi Alman?
Ne bileyim.
Ona benzettim vallahi.
Ben adam var ya.
Gerçekten o.
Yaştan sonra.
<laughs> Gemiye de yetiştik.
Bilmiyorum ki kartımız var mı? Ben harcadım mı? Alacağım da.
Bakarım. Çantamın gözünü bakarım. Gemi kartım var mı yok mu? Ay ben olsam buradan giderken lup denize uçarım vallahi. Ben korkarım Şirvan.
İyi uçmaz.
<laughs> Gemiye binmeye. Ehliyetim olsa.
Hani sen, hani sen korkmuydun, ne oldu?
Yo yo şey korkmam da Allah'tan başka kimseden korkmam da. Hani böyle denizden yüzme bilmiyorum ya. Kura gitsem var ya ilk işim Şirvan yüzme öğreneceğim. Kanana kadar yüzeceğim böyle. Kanana kadar. O kadar seviyorum. Ehliyetim yok bir de yüzmem yok. Başka he, her şey var. Dur şimdi. E, gemi boş. Ha, değilmiş. Şuralara bin dokuz yüz altmış, bin sekiz yüz altmış. Demek ki çoktan bu gemi böyle. Su taştığını mı orada anlatıyor? Böyle. Şuradan. Şuradan çek.
Git dışarı çık çek. Dışarı çık çık.
Gem gem.
En iyisi.
Tamam tamam. Şu karşısı Bremen Vulkan. Kocamın çalıştığı yerde eskiden. Şimdi Lürsen oldu. Kapandı orası. İflas etti. Buralar. Şu kanalın kenarları ben geldikten sonra yapıldı denizin. Taşıp ta bizim oralara su geliyormuş eskiden. Ben geldiğim sene yapıldı. Ama güzel oldu.
Ha, şu bir kanalımız var. Buraya bir doktora gelsek gemi bekle. Yok gemi kaçtı, yok geldi. Sıkıntı. Onun için burada istemiyorum. Falan. Gemi de geldi. İnmek üzere. Şu karşı kırmızı binada restoran. Orada da çalıştım. Restoranda. Orada Türkische Leute'nin. Çalışmadığımız yer kalmadı ya bu dünyada. Geminin de yokuşu var biraz. Şimdi bayağı yürüyeceğiz. Tintin geliyor değnekle. Opa. Amin amin. Buraya da çocuk pazarı kuruluyordu. Oh, belki yirmi sene oldu hiç gelmiyorum. Eskiden merak ediyordum, geliyordum. Gelmiyorum daha. Çocuklar büyüdü. Daha gelmiyorum. Burada restoran. İyi, bu, bu restoranda çalışmadım bir tek. Şuradaki evlerin temizliğini yaptım. Öyle Almanya'nın evleri.
Abi de benden beter var demek.
Çok belki Türk.
Dört sene, altı sene arkadaşlar kahveye de değil. Rahmetli İrfan abi. Aynı Ali Fuat, aynı baba. Hiç yürüyüş aynı onun yürüyüşü.
Hadi, değil mi? Oo.
Böyle hoplayarak.
<laughs> Ama çok iyiler ya.
Ramazan da aynı sen baba.
Ya hıh demiş burnundan düşmüş Ramazan, babasının burnundan düşmüş. Ama huyu pek benzemiyor. Cimriliği benziyor da. Babam bir numaralı cimri. Şirvan. Bir numaralı.
Çarşının içine doğru geldik. Şimdi. Ah ah az gidip gelmedim buralara.
Aslında şöyle araba alsak sana sürmeli, onu zor alan çünkü.
Babana üç teker, tekerlekli bisiklet alalım.
Açılıyor. Sonra orada önünde beklemeyelim. O zaman hiç.